Faranjit tedavisinde yine sebebe yönelik bir tedavi söz konusu. Akut faranjitte e, öncelikle ne tipte bir enfeksiyondan kaynaklandığını saptarız. E, viral bir enfeksiyonsa daha çok semptomatik tedaviler, ağrıyı giderecek tedaviler uygularız. E, eşlik eden semptomları yine giderecek medikal tedaviler uygularız. E, ama tabii ki bakteriyel bir enfeksiyona bağlı faranjit hali ise onda antibiyotik kullanımı da gerekli olabilir. Kronik faranjitte de yine kronik faranjite sebep olan faktörü ortadan kaldırmak lazım. Burada da eğer sigara kullanımı ya da alkol kullanımına bağlı bir problemse sigara kullanımını bloke etmek lazım orada. Ya da alerjik nezle gibi bir durum varsa, reflüye bağlı bir kronik faranjitse o zaman tabii ki orada da medikal tedavi devreye girer ama faranjitle ilgili bir tedavi değildir. Ona sebep olan hastalığı ortadan kaldırırız. Alerji tedavisi ya da reflü tedavisi vererek kronik faranjit belirtilerini ortadan kaldırabiliriz.